Bir de bir yaşanmış örnek olaydan bahsetmek istiyorum. Ee, bin dokuz yüz, düzeltiyorum, iki bin bir yılında yurt dışı daimi görevden dönmüştüm. Kara Kuvvetleri Karargahı'nda albay rütbesiyle Savunma Araştırma Şubesi Müdürü olarak görev yapıyordum. Savunma projelerinin genelde koordinasyonu o şubeden yürütülür. O günlerde de e, bir devam eden sözleşme görüşmeleri vardı. Neydi bu sözleşme görüşmeleri? A H bir Z Zulu helikopterinin sözleşme görüşmeleri yapılıyordu. Türkiye bir e, ihale açmış. Bu yarışmada Amerika Birleşik Devletleri'nin Bell firmasının ürünü e, bu helikopter birinci olmuştu ve sözleşme görüşmeleri devam ediyordu. O dönemin e, Genel Plan Prensipler Başkanı Tümgeneralimiz, albayım sen de git bu görüşmelere katıl, burada önemli şeyler oluyor, yanlışlar olmasın diye beni de o e, görüşmelere dahil etti. Birkaç gün toplantılar devam etti. Toplantılardaki ana tema, ana tartışma konusu bizim envanterimizdeki silahlı helikopterlerimiz kızaklı, o helikopter de kızaklı, ancak alınan dersler kapsamında, o günkü kara havacılık perspektifimiz kapsamında bunların tekerlekliye dönüştürülebilir mi? Bu helikopter tekerlekli olabilir mi diye tartışma devam ediyor. Ama Amerikalılar da kesinlikle öyle üstten bakışla biz bunlara dokundurtmayız. Bizim konfigürasyonumuzu bozdurtmayız. Mühendislik çalışması gerektirir. Kesinlikle olmaz diye birinci hafta böyle geçti. İkinci hafta yine görüşmeler bu minvalde devam ederken sessiz sessiz bir üsteğmen, genç birisi yanaştı yanıma. Dedi ki komutanım buradaki bu konuşmalar boş dedi. Aslında biz burada farklı bir konuyu gündeme getirmemiz lazım. Neyi gündeme getirelim dedim. Komutanım bu görev bilgisayarını gündeme getirelim dedi. Nedir bu görev bilgisayarı dedim. Komutanım silahın bütün kontrolünü sağlayan görev bilgisayarıdır. Bundaki yazılımı biz alırsak Türkiye Cumhuriyeti'ne tarihi bir şey kazandırmış oluruz dedi. E nasıl yapacağız? Komutanım bana bir saatinizi ayırmanız lazım. Tamam olur dedim. Ne zaman şey yapacağız? Ancak bizim saat sekize kadar e, büyük karargahlarda kurmay subayların mesaisi ancak sekizde biter. O zamana kadar evraklar, diğerler şey yapılır. sekizde gel dedim. Arkadaşımız sekizde geldi. Bana bir saat anlattı. İçinde işte şu kadar o, kaç milyon satır yazılım var. Topa e, komuta eder, füzeye komuta eder. Kaska kafanızı çevirdiniz mi işte top o yana bu yana döner. Bunların hepsi biz bunu alalım komutanım. Bundan sonraki projelerimizde önemli bir kazanım olur dedi. Tamam dedim. Ertesi gün gel benim yanıma erkenden seni e, G E M P B Başkanımız Tümgeneral Recai Öztürk Paşa'ya götüreceğim. Anlatalım çünkü o bize e, değişik e, yön veriyor. Ertesi sabah gittik anlattık. Komutanımız derhal dedi ki derhal bugün gündeme getiriyorsunuz dedi. Bugün gündeme getirin.
Pazarlıklara başlayın dedi. Gündeme getirdik ama Amerikalılar öyle bir havada ki üstten bakıyorlar. Kesinlikle dokundurtmayız. Bu nereden çıktı? Sözleşme görüşmelerine aykırı. Biz böyle görüşmemiştik falan diye. Sonunda bir hafta pazarlık ettik ama ekip de bizi destekleyenler var. Bir kısım kara havacı pilotlarımız var. Onlar buradaysa alınmasınlar lütfen. Projeyi geciktiriyorsunuz, batıracaksınız. Bu nereden çıktı diye şey yapıyorlar. Sonunda bir haftanın sonunda dediler ki tamam, biz bu görev bilgisayarının yüzde doksan beşlik yazılım bölümünü size açarız. Müsaade ederiz ancak yüzde beşini vermeyiz dediler. Kahve arası verildi, dışarıya çıktık. Heyet başkanına gittim, dedim ki efendim nedir yani bu yüzde beşlik bölümünü vermiyorsunuz, yüzde doksan beşi verdiniz, yüzde beşi de verin, tamamını biz yazalım. Döndü bana dedi ki albayım dedi, siz bir gün bu helikopterin Amerika Birleşik Devletleri askerlerine karşı kullanılmayacağının garantisini veriyorsanız bu yüzde beşi de verelim dedi. Şok oldum. Yani o kadar etkilendim ki demek ki kontrol yine bizde olsun demek istiyor arkadaşımız. Hemen bıraktım. Yine G M P başkanımıza koştum, gittim. Komutanım böyle böyle diyorlar. Bu beni çok rahatsız etti. Bu durum e, çok kritik dedim. Derhal sözleşme görüşmelerini kesin dedi. Ben Savunma Sanayi Başkanlığı'yla görüşeceğim dedi. Sözleşme görüşmelerine ara verelim dedi. O üsteğmeni de al bana getir dedi. Gittik üsteğmenimizle beraber. Yine anlattık. E, ne yapacağız dedi şimdi. E, bundan sonrası ne yapacağız? Sözleşme görüşmelerine ara verdik. Komutanım dedi merak etmeyin. TÜBİTAK'ta Bilge Hanım diye bir doçent hanımefendi var. TÜBİTAK MAM'da. O hanımefendiyi çağırırız. O bize bu konularda yardımcı olabilir dedi. Yapın dedi. Ertesi gün e, Bilge Hanım'la temasa geçtik. Ettik. Bilge Hanım geldi. Savunma Sanayi Başkanlığı'yla da koordine ettik. O dönemin Kara Havacılık Daire Başkanı Celal Gürkan Bey'le, Ar-Ge Daire Başkanı Mete Aslan Bey'le, e, onlarla da koordine ettik. Bir toplantı yaptık. E, ek bir binası vardı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın. Orada toplantı yaptık. Toplantıda bu hanımefendi, bu doçent hanım bize dedi ki bana bir hafta müsaade edin, ben bir çalışayım, gelip size anlatayım dedi. Nedir, nasıl yapabiliriz bunu dedi. Bir haftanın sonunda geldi, yine toplandık orada. on yedi satırlık bir matris yapmış. Ayrıca firmalarda aşağıya doğru sıralamış. O içindeki yazılım bölümlerini falan şey yapmış. Hiç unutmuyorum, o birinci haneye yazmış. Netaş demiş. Bu görev bilgisayarının kutusunu yapar demiş. Milsoft şurasını yazar. M A M şunu yapar. T A I şurasını yazar. S T M burayı yapar. on yedi firma, on yedi firma sonunda biz görev bilgisayarının tamamını yapabiliyoruz. E çok güzel, hepimiz sevindik. Ne yapacağız? Ama bana dedi seksen, yani bugünkü parayla seksen bin lira bütçe vermeniz lazım. seksen bin liraya herkes sevindi. Tamam dedik, seksen bin lira nedir ki? Ve Savunma Sanayi Başkanlığı Ar-Ge iki bin bir diye bir proje başlattı. Bu projeyle o, laboratuvar ortamında bunu yapabilir miyiz diye. üç yıllık bir süre geçti. üç yılın sonunda laboratuvarda sistem tamamıyla çalışmaya başladı. E şimdi ne yapacağız? Şimdi bir helikopter verin bize. O helikopterin üstüne yükleyelim bu sistemi dediler.
Ee, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda A H bir S helikopteri vardı. Onlar çok fazla kullanılmayan. O helikopter tahsis edildi. Bir tıra yüklenildi, e, T A İ'ye gönderildi. Ve bu arada da bu yeni bir proje oldu. TÜBİ, e, TÜBİTAK'la, e, TÜBİTAK MAM'ın, T A İ'nin ve Aselsan'ın ASMATA diye bir şey kuruldu, iş ortaklığı kuruldu. Ve bu e, helikopter verildikten sonra Ar-Ge iki bin dört diye bir projeye dönüştü bu. Artık yeni bir proje. Üç yılda böyle çalışıldı. Yani Ar-Ge faaliyetleriyle bir senede iki senede sonuç alınmaması gerektiğini, düzgün Ar-Ge'nin zaman aldığını da e, burada belirtmek gerekir. Altı senenin sonunda helikopterin üzerindeki bu görev bilgisayarıyla birlikte atış yapabilecek pozisyona geldiği haberi geldi ve
Altı yıl mı sürdü yani böylece? Altı yıl sonunda vazgeçmediniz.
altı yıl sonra evet vazgeçilmedi. Herkes kararlılıkla Savunma Sanayi Başkanlığı da, TÜBİTAK da, T A İ de, bütün savunma sanayi kuruluşlarımız ısrarla buna sarıldı. Ve altıncı senenin sonunda Şerefli Koçhisar'da füze atışı yapılacak bu helikopterle. Oraya gittik. Platformlar kurulmuş, şey yapılmış. Ee, herkes gelmiş. Ee, savunma sanayi ile ilgili herkes var. Ee, gazeteciler var. Yabancı temsilciliklerden gelenler var. Yabancı firma temsilcilikleri var. Ve içimizdeki İrlandalılar var bir de. Çok önemli. Yapamaz edemez diyen bir ekip var. Ee, ben de arkayı dolaşıyorum arada sırada böyle. O zaman Tuğgeneral rütbesindeyim. Genelkurmay'da projelerin koordinasyonundan sorumluyum. Arkaya bir gittim, ekip toplanmış böyle konuşuyorlar. Şu at kuyruklu olanın yaptığı yazılım mı vuracak? Şu yırtık e, pantolonlu kızın şeyine bak. Paçoz kız bunun yazdığı mı vuracak falan diye böyle konuşmalar. Çok moralim bozuldu. Hakikaten de korkmaya da başladım. Acaba hakikaten olmayacak mı?
Bunları kim, bunları kim söylüyor orada?
Bunları bizim içimizdeki İrlandalılarla, işte oradaki yabancı firma temsilcileri, hani devrim otomobilinin başına getirenler var ya, on, evet, evet maalesef öyle onlar konuşuyorlar.
Mahcup ettiniz mi onları?
Ön tarafa geldim, Sayın, e, Savunma Bakanımız orada, Sayın Vecdi Gönül. Ne oldu, moraliniz bozulmuş paşam dedi. Dedim ki Sayın Bakanım, arkada bir ekip var, başarısızlığı bekliyor. Çok e, hararetli konuşuyor ve kınayı hazırlamışlar dedim. Başarısız olursak kınayı yakacaklar dedim. İnşallah ellerinde kalır dedi. Sonra geçtik işte atış, helikopter geldi. Füzeyi bıraktı. Füze önce böyle bir düşüyor, sonra güdüm alıyor. O düşme esnasında aa bak gördünüz mü düştü dediler önce. Sonra güdüm tuttu gidiyor ama uçuş süresi kırk beş saniye. O kırk beş saniye öyle uzun bir süre ki geçmiyor bir türlü, homurtular başladı. Bak görüyor musunuz füze kayboldu falan diye. kırk beşinci saniyenin sonunda füze hedefi göbeğinden vurdu. Ve herkes böyle e, bizim gibi arkadaşlardan gözyaşlarıyla birbirine sarılan bir ekip var. Bir de öbürü, aa gerçekten vurdu ya diyen bir güruh var.
Bravo.
E, teşekkür ediyorum. E, sonrasında o e, çok güzel e, sonuçlarla geri döndük, geldik ve o helikoptere monte edilen görev bilgisayarı sayesinde bir A H bir S helikopter projesi iptal edildi. Çünkü savunma sanayinin kendisine güveni geldi.
Evet.
Birincisi bu ve özgüven arttı. Biz bunu yapabiliyoruz, başardık, özgüveni oluştu. O üsteğmen kimdi? O üsteğmen de şu anda T A İ'de helikopter programları direktörü olarak görev yapan Üsteğmen Sunar Oktay'dı. Sessiz sedasız, çok çalışkan bir arkadaşımızdır o da.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Çok güzel.
O arkadaşımız iki bin sekiz yılında binbaşı rütbesinde biraz da tayinlerden falan küsmüş olacak ki emekli oldu. O emekli olduğunda bana telefon etti. Biz de Savunma Sanayi Başkanlığımızda ve T A İ ile koordine ederek arkadaşımızın o projedeki emeğine binaen bir vefa göstergesi olarak e, T A İ'de helikopter pro-, Atak projesinde görev yaptı. Şimdi de orada e, helikopter programları direktörü olarak görev yapıyor. Bunu niye anlattım? Bu bir kere Türk savunma sanayisinin azmettiğinde yapamayacağı bir şey yok diye bunu anlattım. Birincisi bu. İkincisi de gençler için burada önemli bir şey var. O arkadaş bana gelinceye kadar yedi sekiz kişiyle konuşmuş. Hiçbirisi bunu dinlememiş.
Evet.
Gençler fikrini, projesini sonuna kadar savunup anlatmaları gerekiyor. Birinci ders bu. İkincisi de karar mekanizmasında olanların da böyle fikirlere, böyle projelere değer vermesi, onları dinlemesi lazım ki yarın öbür gün iyi fikirler olsun.
Evet. Çok güzel. Evet.
Başımıza icat çıkarma dememeleri gerekiyor. Hep öyle demişler.
Evet.
Projeyi öldüreceksin, projeyi geciktireceksin diye. O görev bilgisayarı bitiriyorum efendim. O görev bilgisayarı sonra evrilerek farklı farklı projelere de ilham kaynağı oldu ve baseline oldu.
İlham olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür